Çoktan seçmeli. Çoktan seçmeli, öğrencinin belirli bir konudaki bilgi düzeyini test etmek için kullanılabilir. Etkinlik düzgün oluşturulduğunda ve öğrenciye kendi performansı hakkında anında geri bildirim verildiğinde etkili bir değerlendirme aracı olabilir. Çoktan seçmeli sorular tek bir seçeneğe veya birden fazla doğru seçeneğe sahip olabilir. Bu sayede konu sonunda bilgileri ölçebilir, özetleyici değerlendirme görevleri oluşturabilirsiniz. İpuçları. Medya kısmındaki soru başlığının altına sorunuzu yazın. Seçenek alanına en az iki seçenek yazın ve seçeneklerden hangilerinin doğru olacağını belirleyin. Davranış ayarlarından teste dair tüm ayrıntıları belirleyebilir, geri bildirimi, yeniden denemeyi, puanlamayı ayarlayabilirsiniz.